Evet, yapılan iyilikler karşılıksız kalmazmış Ece Hanım. Aynen bahsettiğim gibi eve servis by Ahmet Kural.
Çok teşekkür ederim. Ama ya Feride sen de hasta hasta zahmet ettin ya. Mahcup oldum.
Ben de biraz hava almış oldum. Ece tekrardan çok sağ ol.
Ay, olur mu öyle şey? Estağfurullah, ben iyilik yapın diye iyilik yapmadım ki. Öyle içimden geldiği için iyilik yaptım. O zaman inelim artık biz de. Ay etek de var şimdi altımda, bakarsınız.
Ha.
Nasıl olacak ki?
Ay pardon ya, gel.
Hay Allah, Feride de hasta şimdi zahmet edecek ya. Ay seni de kaldırdım. Ay zahmet oldu. Neyse o zaman çekimde görüşürüz mü diyelim?
O konuda...
Tamam o bende. Ben sana anlatacağım evde.
Gidip uyuyalım biz ya. Nasıl yorucu bir günmüş arkadaş.
Ferideciğim, Murat'ı bırakalım, hemen evimize gideceğiz.
Ahmetciğim sen de beni eve bıraksan. Ben bir gideyim bir duş alayım, üstümü değiştireyim. İyiyim ben.
Sen gel bari lan Murat Cemcir. Ha? Ne yapsak? Takılak mı la?
Buyurmaz mıyım? Otelde bok var zaten. Kusura bakma yenge, ben de ayakta kaldım ya. Oturayım.
O zaman siz takılın.
Hadi.
Tabii şimdi sen bana şarap yerine içine kolonya dökülmüş üzüm sirkesi getirmişsin. Ama benim için her zaman niyet vukuattan daha önemlidir. Bak bunu yaz bir kenara. Niye çağırdın lan beni buraya? Ne oldu? Hayırdır?
Abi şimdi nasıl desem bilmiyorum ki. Ben bugün çok değişik bir gün yaşadım Salih abi. Birine anlatıp rahatlamam gerektiğini düşündüm. Çünkü benim aklıma geldikçe böyle beni bir ter basıyor. Nefes alışverişim değişiyor. Sanki böyle ölüyorum da yeniden diriliyorum gibi oluyor Salih abi.
He, bu semptom. Oğlum sen bildiğin orgazm olmuşsun lan. Şş, bana bak ne oldu oğlum? Ne yaşadın lan sen? Bak rüyamda olduysa eğer normal o. Bir şey olmaz. İşte yaşında cinsel eğitim çok önemli ya. Daha aileden başlayacak bu. Oğlum gayet normal bir şey oğlum bu ya. Bir şey olmaz. Don't panic please.
Ya yok öyle değil be abi. Dergi çağından geliyorum ben. İnternet çocuğu değiliz biz. Benim bütün boş vakitlerim forum sayfalarında geçti. Ben gayet hakimim yani o konuya. Talep olsun tez yazarım ya üstüne.
He, üzerine yazma da çünkü o şey olur biliyor musun? Böyle neyse. Lan oğlum niye çağırdın beni lan? Nedir derdin?
Abi bugün bu Kerem Ocak işi olacak gibi oldu yani.
He.
Çok garip bir his geldi abi benim üstüme. Ben kendimi sanki böyle değerli falan gibi hissettim abi. Yürüyüşüm değişti abi benim resmen ya. Havam değişti ya. Göbeğim bile eridi gibi geldi bana rahat 10 santim Salih abi.
Sonra ne oldu lan?
Sonrası felaket işte Salih abi ya.
İş bozulunca tekrar eski Vedat'a geri döndüm ben. Gömleği bile taşıyamadım Salih abi. Baksana komikçi tişörtlere geri döndüm gene ben. İlgi çekmek için herhalde.
Vah Toraman'ım vah.
Özgüvenmiş abi o işin adı. O neymiş öyle ya? İnsan ondan bir doz çaktı mıydı Brad Pitt gibi oluyormuş ya abi. Resmen dengem bozuluyor abicim. Düşün Jennifer Aniston'u bırakıyorsun hem de Angelina Jolie için öyle bir kafa yani.
Jennifer'cı mısın lan?
Mutlaka.
Ben de çok seviyorum. Ha şimdi sen şeyden geldin. Özgüvenini kaybedince gideyim de bir Salih abiye söyleyeyim. Nasıl ben özgüveni tekrardan geri kazanırım diye düşündüğün için buraya geldin değil mi?
Ya yok abi tövbe ya. İstemiyorum benim etim ne budum ne Salih abi. Ben tekrar öyle olurum diye düşündüğüm için işte ter basıyor, nefes alışım değişiyor, ölüyor gibi oluyorum Salih abi. Ben gene öyle hissedersem ne olacak? Bağımlılık yapacak bende. Hep öyle hissetmek isteyeceğim. İstemiyorum abicim ya. Ben gayet memnunum bu benim azimkar, denemeye açık, yenilmekten yılmayan halimden. İnsan hayatta kendini olduğundan daha değerli görmemeliymiş Salih abi.
Aba! Sen ne çığlı bom küçük adamsın lan Vedo. Gel seni bir öpeyim. Lan göt, sen benim nereme özgüvensiz gördün lan? Niye soruyorsun bana bu soruları? Ben sıfır eğitim, sıfır tecrübeyle oyuncu oldum. Piyasadaki birçok mankenden daha fazla özgüvenim var benim. Kıvanç'tan mesela.
Ben onu demiyorum ki abi ya.
Lan kalk gidelim hadi. İçime işledin lan küçük adam seni. Kalk gidelim daha fazla kanım sana sığmadan lan. Sana alışmaktan korkuyorum Vedat. Sana bağlanmaktan. Seni küçük serseri seni. <laughs> Yavşak. <laughs> Yok Vedo, sen değil. Bana kredi kartının şifresi kolay bir kanka lazım. AMK mesela.
AMK ne abi?
Ahmet Kural. Hadi kalk. Bak kart yok, para yok. Pavyona gidemeyeceğiz. Eve mecburen.
Zehra olayına girmediğim iyi olmuş ya.
Vedo, ben buraya çöldürüyorum.
Heh. Tamam abi rahat ol rahat.
Destur.
Evet, beyler, bey baba ve değişik isimli kadın. Lafı çok uzatmayacağım. Arkadaşlar, başımızdan kötü bir macera geçti. Bu işte epeydir bir uzadı gitti. Dün bir karar verdik. Bu dizi çekilecek. Benim adım Şenol, soyadım Baytar'sa bu iş çekilecek aga. Aha buraya yazıyorum. Nereye yazayım lan?
Buraya.
Aha buraya yazıyorum. Bu iş kesin çekilecek. 2 güne setteyiz. Herkes hazırlıklarını ona göre yapsın ha.
Arkadaşlar bir süreç yaşıyoruz. Sancılı bir süreç. Aksilikler yaşandı, yaşanmadı değil. Ama bitti çok şükür. Arkadaşlar biz bu ekibe güveniyoruz. Siz de bize güvenin. Pilot çekilecek, bu dizi PT1'de yayına girecek.
Hadi inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ben aşağıdayım, ayrıntıları siz konuşun.
Arkadaşlar, ey ekip! Şimdiye kadar elinizden geleni yaptınız. Aç kaldınız, açıkta kaldınız. Şimdi sıra bizde. Elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Her ne şartla olursa olsun çarşamba 9'da set başlar. Geç kalanı Hakkı çok kötü haşlar. Anlaşıldı mı ekip?
Ulan Hakkı Bey, madem ekiptik, madem güzeldik, madem elimizden gelenin en iyisini yapıyorduk, neden hiç ara ateşleme yapmadınız lan? Ha? Meslek hikayeleri ödemelerinin bir kısmı hala duruyor. Sen böylesine güzide bir ekibi aç bilaç bırak, ondan sonra gel buradan utuğu daya, gazı ver. Olur mu ulan öyle ayıp? Diyemedim ya lan. Ama iyi yaptım bence. Adamlar güzel konuşuyor oğlum. Hırslanmışlar bayağı. Kızmışlar sanki. Onlar bu gazla yönetmen de bulur.
Gençler, aman diyeyim burada konuştuklarımızı kimse görmesin, duymasın.
Gündüz 12 Ken Loach filmi abi. Şu an İstanbul'daki en ıssız yer burası. Rahat ol.
Dalga mı geçiyorsun lan aklın sıra? Ha? Burada gene 4 kişiyiz. Çalgı çengi de o da yoktu.
Oğlum az bir susun ya. Gençler, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Kaç senedir setlerdeyiz? Kaç tane yönetmen gördük? Ne yapıyorlar? Allah aşkına ya ne yapıyorlar bunlar? İşte motor, kestik, senin repliğin niye yok? Tatlıyı kim ısmarlayacak? Kurtlar Vadisi niye hala reyting alıyor? Sete gelen ilk kızı kim götürecek? Var mı ötesi?
Şimdi Muratçım, yönetmen de kendine göre bir dünya yaratıp o dünyanın...
Aslında o dünyayı da senaristler yaratıyor be Ahmet. Yani ben işin mutfağından geldiğim için biliyorum tabii biraz.
Sadi, iyi kötü yönetmenin de bir fikri vardır. Atmosferini kurduktan sonra onun...
Ya Allah aşkına Ahmet ya, Volkan Atlis'i bana ne atmosfer yaratacak? Volkan lan! Az kalsın yönetmenimiz oluyordu işte. Oğlum o adam hayal eder, ben yaparım. Bakınız Aşkın Özdemir.
Oha!
O da öyle derdi.
Oha!
Evet. O manada değil, siz bana odaklansanıza bir ya. Niye konsantrasyonunuzu bana vermiyorsunuz? Sadi, Ecevit, burası sizi ilgilendiriyor. Yarın hep beraber yapımcıya gidiyoruz. Ve siz diyorsunuz ki bundan sonra diziyi biz yöneteceğiz. Nokta net.
<laughs>
Evet, Ahmet'le ben yöneteceğiz. Siz de bunu söyleyeceksiniz. Olay bu.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan? Bu kadar basit işte kardeşim. Hem yöneteceksin hem oynayacaksın Ahmet Kural. Yeşilçam'ın tarihi yönetmen oyuncularla doludur oğlum. Allah aşkına ya Türkan Şoray'ın kaç tane film yönettiğini sen biliyor musun?
İkili zor olur ya. Üçlü yapalım biz onu, üçlü.
İkili Sadi.
3-3.
İkili Sadi.
3.
İkili Sadi. Oğlum bak Wachowski kardeşler, Coen biraderler, Taylan biraderler hepsi iki. Görüldüğü gibi yönetmenlikte azami sayı ikidir.
Murat ne işimiz olur oğlum? Oyuncuyuz biz lan.
Biz onu üçlü yapalım, üçlü. Niye biliyor musun?
Şimdi böyle kritik bir karar vermeniz gerekir. Oylama yaparsınız, birebir kalırsınız, dizi tıkanır. Bu yüzden 3 tane dizi bitti ya.
Sadece 3-5-8 oynamıyoruz abisi. Dizi film yönetiyoruz. Her şeyin ikilisi makbuldür. Üçlü gruba fanteziye girer. Ha saygı duyarım. Görürsem dururum izlerim. Fakat yapmam.
Murat bizim ne işimiz olur oğlum? Bizim işimiz değil bu.
Kardeşim sen şimdi benim müthiş ikili yönetmen fikrinde var mısın yok musun?
Yokum. Yokum, yokum. Ben Feride'ye söz verdim oğlum. Çabuk gaza geliyormuşum. İki laf duyunca dedi götün dedi fezaya eriyor dedi senin dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. Hı? Ne diyorsun dedim.
Ne diyor?
Kızdım, küslük alttan aldım. Barıştık sonra da karıştık.
Sadi.
Efendim abi.
Ahmet'le konuş, ikna et. Ben gidiyorum lan.
Ne diyorsun lan? Film?
Ya ne filmi oğlum ya? Öğlen vakti film mi seyredilir? Baksana şuna, festival filmi. Fanteziye girer. Ha saygı duyarım. Görürsem dururum izlerim ama yapmam yani. Zaten Kennoş da eski samimiyetini kaybetmiş.
Kendi getirdi, kendi kaçtı ya lan. Benim de münilik var lan. Sadi. Gidiyorum ben. En arka sıraya geçin.
Of, of.
İhaleye taşerona yıkarım zaten diye giren müteahhit gibiyim Hakkı. Tecrübem yok, alet edevatım yok. Bir tek ihale komisyonunda akrabam var gibi hissediyorum Hakkı. Halledelim şu işi. Taşeronlarını öptüm, ne olur la.
Halbuki paramız da var. Çok çaresiz hissediyorum kendimi Şenol Bey. İlk defa parayla halledemiyoruz bir işimizi. Kimi projeyi beğenmiyor, kimi doluyum diyor, kimi çakma deyip kaçıyor. Halbuki çak, ne kaçıyorsun? Çocuklara da söz verdik. Birini bulmamız şart.
Kendimize söz verdik Hakkı. Önce kendimize söz verdik. Bu işi halledecek çıkar yolu yok.
Az buçuk işten anlasın.
Evet.
En çok yapımı düşünsün.
Tabii canım.
Koyun güdebilsin.
Eyvallah.
Azimli, hırslı, vizyonlu.
İşte budur.
Bir iki isim var aklımda. Aslında iki isim var.
Söyle o iki ismi. Taşeronlarını gezdiren yesin kardeş.
Fıtı fıtı fıtı. Rüstem abi, Mesut yok mu?
Bir arkadaşına gitti. Yerine ben bakıyorum.
Anladım. Burada kumanda. Buradaymış tamam. Abicim ya bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi şuraya geçip bir şeyler izlemem lazım. Mümkünse rahatsız edilmek istemiyorum.
Onlar ne Muratçım?
Bunlar sen yabancı değilsin Rüstem abi gel. Ben yönetmenliğe başlıyorum hem de bizim dizide.
Allah Allah. Var mı senin yönetmenlik?
Yani var tabii abi. Sonuçta yıllardır aktörlük yapıyoruz yani. Dizi dediğin nedir ki? Mesela sen şimdi bana bir tane elmayı anlat. Ben onu gözümde canlandırabiliyorum biliyor musun? Hem de her açıdan. Böyle böyle böyle. Misal elma deyince aklına ne geliyor? Amasya. Değil işte günah. Çık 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 MC1, MC2. Niye olmasın abi? Michel Gondry oluyor da Murat Cemcir niye olmasın ya? Zamanında benim Movie Maker'la altına müzik döşeyip klip yapmışlığım var aşkına, aşkıma. Eserlerinden bir tanesinin ismi Esirinin.
Esirdim yoluna, sefildim ben sana.
Öpü konuşamıyor.
Peki bunlar ne?
Bunlar şey abi ya, şimdi aktörlük kolay işte, yönetmenlik birazcık zor. O konuda birazcık hamım. O yüzden ben bu klasikleri tekrardan aldım, gözden geçireceğim. Yönetmenlik gözüm gelişsin diye aldım yani. İşte Kubrick'tir, Welles'tir, Jarmusch'tur, Bergman'dır, Erksan'dır, Alexander, <laughs> Sesalan'dır. Rahmetli Sylvia Kristel'in hayranıydım ya. Allah ne verdiyse girişeceğiz abi.
Sen olmuşsun Muratçığım. Hocam mı diyelim yoksa sana artık ha?
İnşallah yarından sonra Rüstem abi.
Yapım kabul etti mi? Sen mi çekeceksin yarın?
Yapımcının haberi yok abi. Ahmet gider yaptı, o gelir yapacak birazdan. Dönecek yani. O döndükten sonra halledeceğiz. Konuşmamız lazım. Benim çalışmam lazım abi. Oyalıyorsun beni ya. Ben şuraya geçeyim, çalışmaya devam edeyim. Çünkü yapımcının karşısına çıkacağız. Sürpriz yapacağız.
Hadi sen geç şöyle otur. Kahven de çayın da benden.
Abi olur mu öyle şey Rüstem abi? Lütfen ya, ben kendim alırım.
Yahu yönetmen olacaksın artık Muratçığım. Biraz havaya gir. Hadi.
Estağfurullah abi. O zaman orta şekerli bir tane Türk kahvesi istiyorum. Damla sakızı yanına bir tane lokum koyuyorsun Rüstem. Öğreniyorsun bunları. Hadi. Hadi abisi. Hadi.
Git de geri. Bir de lokum istiyor.
7. Olmaz böyle 7. 200 tane durmadan yapacaksın ki bir şeye benzeyecek bu.
Ya Münir hocam ama bu çok saçma bir şey. Bu ne lan kürek çeker gibi.
Kürek çekme makinesi bu zaten Ahmet. Konsantre ol biraz ya. Düşün ki sandalla açıktasın. Güneş batmak üzere, hava ılıman, Feride yanında. Kayıkla dolaşıyorsunuz.
Ha, Feride ile ha?
Güneşin son demleri vuruyor saçlarına Feride'nin. Altın gibi parlıyor saçları. Saçlarının gölgesi arada bir yüzüne vurup çekiliyor, vurup çekiliyor. Bir de mutlu Feride gülüyor, parlıyor inci dişleri. Çek kürekleri Ahmet. Bir an önce açılacaksınız ki kimsenin göremeyeceği yerlere gidin. Yeterince gidince de önce atarsın elini omuzuna. Baktın ses çıkarmıyor.
Hop hop hop. Antrenman koçu Münir Bey. Ayıp oluyor ama. Ne diyorsun lan?
Canın kürek çeksin diye yapıyorum bunları ya. Oğlum senin bir sıkıntın mı var ya? Konsantre ol biraz, dağıt kafayı biraz ya. Feride'yi düşün.
Ya sana ne kardeşim? Düşünürüm düşünmem. Sana ne lan? Sana mı soracağım?
Herkesin düşündüğü kendine tabii.
Ya şu dizi işi. Sürüncemede hala ya. Daha yönetmen bulamamış köfteler.
Bulunur ya, dert etme sen. Kayığı sür.
Hayır o da değil de yani Murat da tutturmuş biz yönetelim diye. Oğlum biz ne anlarız lan? Oyuncuyuz biz. Yönetmekten ne anlayalım biz?
Vay Murat'a bak sen, yönetmen olacak ha.
Ha, o da biraz zor. O ayrı bir iş.
Adam durmadan çalışıyor ya. Sürekli geliştiriyor kendini.
Nasıl?
Vallahi Feride'nin de en çok bu özelliğini seviyorum ben.
Sevme lan. Niye seviyorsun oğlum Feride'nin özelliklerini lan? Sevilmesi gereken bir özelliği varsa ben severim. Sen niye seviyorsun lan?
Kadın okulu okudu, uzmanlığını yaptı. Ama durmadı. Gitti 3-4 yerden daha yeni şeyler öğrendi. Sertifika aldı. Kadın durmadan geliştiriyor kendini ya.
Sen nereden biliyorsun lan?
Murat da öyle demek ki. Aynı Feride gibi çalışkan, hedefleri olan, efendi, güzel.
Murat iyi mi yapıyor diyorsun yani?
Çok iyi, çok. Vallahi bravo Feride. Yerinde olsam bir dakika durmam, koşarak giderim yanına. Atarım elimi omzuna. Baktım ses çıkarmıyor.
Murat'a mı?
Evet, Murat'a atarım. Baktım Murat ses çıkarmıyor.
Pilav yiyelim mi yine?
Boş ver ya, eve gidelim direkt. Evde yemek vardır.
Halan yaptıysa vardır. Annem pek yemek yapmayı sevmez.
Tabii tabii halama gideriz. Eniştem daha gelmemiştir bu saatte.
Bak ne diyeceğim. Ben sabah söylediklerini düşündüm.
Apartmanlı olanı mı?
Yani pek bir şey anlamadım ama... Bana bak ne diyeceğim sana.
Nasıl anlamadın ya? Her şey çok netti halbuki.
Bizim birbirimize tutunmamız lazım Sadi.
Ben de onu diyorum.
Bunlar her şeyi kendilerine yontuyorlar. Tamam sen de arkadaşlarısın ama yeri geldi mi seni de satıyorlar. Yani benim gördüğüm bu.
Yani şimdi satıyorlar demeyelim de. İkili olma sevdaları var evet.
Var canım.
Baksana filme çekime gitti paşalar. Bir haber bile vermediler gidiyoruz diye.
Ya bir arabada misal. Tek bir direksiyon vardır. İki far, dört tekerlek. Üçlü hiçbir şey bilmiyorum ben Sadi.
Üç kulaklı eşek var. Şarkıda geçiyor.
Hiç gördün mü o Sadi? Sen hiç üç kulaklı eşek gördün mü?
İşte orada onu yazar sordurtuyor. Cevabı neymiş ki?
Aynaya bak diyor. Dön de bir aynaya bak Sadi, ne görüyorsun?
Ne diyorsun ya?
Birlik olmamız lazım diyorum Sadi. Dörtlüyü boş ver, üçlüyü boş ver, ikili olalım biz.
İkili olalım diyorsun. Gerekirse birbirimizi kollayalım.
Kollayalım.
Tam destek yani. Arkamızı kollayalım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
O zaman şer ittifakını kurduğumuza göre şimdi onlar düşünsün. O zaman ilk destek senden.
Benden.
Bana sizin markette bir iş ayarlasana ya.
Vem är du?
Jag är döden.
Kommer du för att hämta mig?
Jag har redan länge gått vid din sida.
Det vet jag.
Är du beredd?
Min kropp är rädd. Inte jag själv.
Ne güzel film be. Ha.
Rüstem repo verdim bugün de yarın hadi. Evli evine köylü köyüne.
Vänta ett ögonblick.
Efendim? Murat uyan uyan.
Gärna.
Ya uyku yok abi ya. Film seyrediyorum ya.
Du ska mig själv.
Sen ne zaman geldin?
Horlaman bütün mahalleyi tuttu.
Du vet hur det är.
Ja.
Uyumuyormuş. Polis geldi şikayet var diye.
Jag har sett det på målningar och hört det i visorna.
Zor ikna ettim.
Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare.
<laughs> Yok abi nereden çıkarıyorsun ne uykusu ya? İçim geçmiştir.
Du kan ändå inte vara skickligare än jag.
Ha iyi. İyi. İyi işi geçmeler sana.
Rüstem abi.
Abi gözünü seveyim kimseye söyleme bak. Uyumak falan yok. Vallahi billahi bak nereden çıkartıyorsun abi ya? Uyku falan yok abicim, uyumuyordum ben. Yani Murat Cemcir film izlerken uyudu hiç hoş değil. Yanlış olur beni bitirir abi. Lütfen kimseye söyleme.
Tamam, tamam, tamam.
Uykumda da en iyi film ödülünü aldım ya la. Yönetmen olarak. Hadi bakalım. Hayırlısı Cemcir. Enter.
Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig?
Fıtı fıtı fıtı.
Det är min sak.
Murat hadi yapalım şu işi.
Det har du rätt.
Hangi iş o?
Yönetmenlik mi ne boksa işte oğlum. Kendimizi geliştirmemiz lazım.
Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot.
Feride bile uzman hala bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Ben de geliştireceğim kendimi.
Spelar jag dig matt, förgör mig.
Ne oldu? Hani gazı kesmişti Figidaş? Ha? Kaçak alım mı yaptın?
Gaz değil Murat. Haklı olduğunda ses etmem. Yaparım.
Du fick svart.
Biliyorsun.
Yalnız bak baştan söyleyeyim, ben sabahtan beri burada film izliyorum.
Det man säger visst så. Det är sant.
Senden daha kıdemliyim. Son kararları ben veririm. Nokta net.
Kime ne zaman ne istiyorsan ver. Hadi yapalım şu işi. Hadi gidelim.
Nereye la?
Yapıma işte oğlum. Biz yöneteceğiz diyelim. Artık daha fazla aramayın diyelim. Haber kesinleşince de Feride'yi hemen uçurmam lazım. Kız beni daha fazla kendini geliştirmez sanmasın. Ben de geliştireceğim kendimi.
Ne diyorsun la? Anladım. Demek böyle oluyormuş. Ahmetciğim.
Efendim?
Şey yapalım diyorum. Burayı diyorum boyatalım istiyorum. Yalnız önce sönmüş kireç damlamasın. Ondan sonra boyatalım istiyorum. Karanlık dünyamın aydınlanmasına bu dizi vesile olsun istiyorum. Exactly.
<laughs> İstiyorum yok Muratçım, istiyorum yok. Biz seninle ne konuştuk? Beraber kafa kafaya vereceğiz. Bazı şeylerin kararını beraber alacağız dedik değil mi? İstiyorum olamaz. Şu anda ben düşünüyorum. Ve kabul ettim. Olabilir. Olabilir, evet. Açık renkler olabilir. Kadırlı olsun. Sarı olur bak.
Ahmetciğim yalnız istersen bunları daha sonra konuşuruz. Setin önünde konuşmayalım. Hatırlarsın ki son kararlar benimdi. Benim son karar.
Tamam.
Son karar benim.
Tamam ulan! Odada tartışırız.
Abisi o kumları yayın oraya tepe tepe koymayın. Kale yapmayacağız biz dizi film çekiyoruz. Shit! Cool shit!
Oo abiler ablalar gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz de niye geldiniz ki siz? Yarındı set.
Yapımcıya geldik Vedat. Kendileri buradalar mı acaba?
Ha yukarıdalar. Ama şimdi bir sürü iş var burada ya. Yarın gelseydiniz siz.
Ne iş var ki bu kadar?
Seti düzeltiyoruz. Duvarlar boyanacak daha ya. Apaydınlık olsunmuş set.
Nasıl yani? Oğlum sen nereden duydun lan bizi?
Bir dakika, bir dakika. Kim dedi oğlum burası boyanacak diye?
Hakkı Bey dedi.
Vedat Chili Peppers, sen şimdi hemen Hakkı ile Şenol'un yanına gidiyorsun. Diyorsun ki Murat Cemcir'le Ahmet Kural geldi. Size çok önemli bir haberleri varmış diyorsun. Yallah yatasik, ruh!
Neymiş o önemli haber?
De ki Ahmet Kural en Murat Cemcir geldi. Diziyi onlar yönetecekmiş de. Kurcir kardeşler.
Kurcir dedi ya lan. Cem Kur, taksitle 3 yıl dizi yapılır. Haydi.
Mur ahmur, ahmur, ahmur kardeş.
Ceku.
Sen git sadece biraderler geldi de dizi onlar yöneteceklermiş artık yönetmen falan aramasına. Yaylan biraderler geldi de hadi. Hadi lan.
Aman abi yapmayın etmeyin ya. Yönetmen bulundu abi.
Nasıl?
Ne?
Vallahi mı? Market işini sonra konuşalım Ece. Bakın set ayarlanıyor abiler. Genel insansız planlarla başlayacağız bugün. Yarın da Murat abinin sahneleriyle başlıyoruz sizi çekmeye.
Nasıl başlıyorsunuz lan? Ama
Gaza gelme hemen.
Ben hazırım. Ben de hazırım. Ben de hazırım.
Ve action! Motor! Yerli malı kullanalım. Motor!